Şimdi de şu 5. çizimi yapmaya çalışacağız. Burada şu eğik kenarlar ve şuradaki doğrusal olmayan kenar bazen problem çıkartabiliyor. Şimdi bunun genişliğini, yüksekliğini ve derinliğini bulmaya çalışalım. Bu tür resimleri çizmeye başlamadan önce her zaman şunu çizmemiz, ilk adım olarak şunu çizmemiz bize faydalı olacak. 3 tane kare çizecektik. Biçimi önemli değil. Şurası genişlik, yükseklik, derinlik, derinlik, 10, 10 ve 10, 10. Şimdi bulmaya çalışalım. Şimdi eksen takımım şurada köşe var zaten. Eksen takımımı gene çiziyorum. Şurası X, şurası Y ve dikey doğrultudaki Z olacak şekilde. Şimdi genişliğini bulalım. Şimdi X doğrultusunda bana bir tane 95 vermiş. Ama ben şuraya baktığım zaman şu kenara, şu doğrusal kenara paralel olmayan başka bir kenar görüyorum. Yani ben şuradan X doğrultusunda uzattığım zaman şunun bittiği yerden Y doğrultusuna paralel de X'i paralel bir kenar çektiğim zaman bunun X doğrultusunda biraz daha uzamış olduğunu görüyorum. Dolayısıyla 95'i seçmem beni yanıltacak. Benim bu doğrultuda diğer ölçülere bakmam lazım. Gene şeklin N 0 noktasından, şu noktadan Y doğrultusunda gidip Z doğrultusunda çıkıyorum. Tekrar Y'de gelip Z'de indiğim zaman hala X0'dayım. Şurada bir 60 ölçüm var. 60 geldim. 60 artı genişliği bulmaya çalışıyorum. 60 artı şuradan gene Y'de geldim biraz ve X'te şu şekilde gidebiliyorum. Şuranın ölçüsü lazım. Burada da yarıçapı 25 vermiş. Dolayısıyla şu genişliğim benim 50'dir. 60 artı 50 genişliğimin 110 olduğunu buldum. Getirip burada 110 yerine yazıyorum. Şimdi derinliğimi bulacağım. Derinliğim gene şu sıfır noktasından Y doğrultusunda dümdüz gittiğim zaman zaten burada bana ölçüsünü direkt vermiş 60 diye. Bundan daha derin başka bir ölçü yok. Derinliğimi 60 diye yazıyorum. Ve yüksekliğim. Yüksekliğim buradan 20 gidiyorum. Ancak 20'den itibaren yukarı çıkabileceğim başka bir yer yok. Dolayısıyla burası benim işime yaramıyor. Ama şuradan X'te gelip şurada bir 10 vermiş. Dolayısıyla şuraya da 10 kaldığını biliyorum. Buradan 10 yukarı çıkarım. Z burada 10'dur. Daha sonra Y doğrultusunda gelirim. X doğrultusunda gelirim. Z hala 10'dur. Z doğrultusunda 55 çıkmış. 10 artı yükseklik 10 artı 55 oldu. Ancak daha bitmedi. 55 burada. Buradan da yukarı çıkıyor. Buradan x doğrultusunda gelip şunun merkezine geldim. Bunun merkezinden de yukarıya 25 daha gitmem gerektiğini söylüyor. Yarıçap 25 artı 25 10, 65, 25 daha 90. Yüksekliğimi de 90 olarak buldum. Derinliğim 60'tı. Şimdi sayfayı çizeceğim. Çizimin genişliği 110, 120, 130, 60 daha 190 ve şu yüksekliği de 90, 100, 110, 60 daha 170. 190'a 170 bir resim alanı oluşturacağım. 190'ın yarısı 95, orta noktasından sağa sola 95 gideceğim. 170'in de orta noktası 85, orta noktasından yukarı aşağıya 85 gideceğim. Şimdi bunu çizmeye başlayalım.